Bas.
Merhaba Mert'ciğim.
Merhaba Emine abla.
Nasıl gidiyor online hayat? <laughs>
İyi, evden çalışıyoruz yaklaşık 3 aydır. Biraz daha böyle devam edecek gibi.
Evet.
Biraz daha yoğun gidiyor <laughs> eskiye göre. Evden çalışmak daha yoğun oldu, evet.
Değil mi? Daha uzun saatler.
Ama güzel yani.
Evet.
Yolunda her şey, çok şükür, bir sıkıntı yok.
Ama yabancısı olduğum bir hayat değil tabii. Sen çünkü bilgisayar mühendisiyle başladın akademik hayatına.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Sonra bölümler değişti filan ama biraz bilgisayarı nasıl seçtin, bilgisayar mühendisliğini neden seçtin?
hı hı, hı hı, hı hı.
Onu anlatabilir misin?
Tabii. Şöyle ben ortaokul ve lise hayatına daha böyle Almanca odaklı bir öğrenim görmüştüm.
Evet.
İstanbul Erken İlköğretimindeydim. Daha sonra da Avrupa Lisesi'ne devam ettim. Yine Almancaydı oradaki dil. Ondan sonra üniversite tercih zamanı da sayısal tarafım biraz daha ağır bastığı için ve sayısal ağırlıklı daha öncesinde eğitimler gördüğüm için açıkçası mühendislik hep kafamda yer alan bir bölümdü. Bilgisayar mühendisliği de açıkçası biraz okuduğum o zaman makalelerden böyle hayalini kurduğum yere daha yakın hissettiğim bir mühendislik dalıydı.
Hı hı.
İş fırsatlarını değerlendirmek açısından uygun olduğunu düşündüm. Vesaire böyle bir tercih yaptım açıkçası.
Hı.
Yeditepe Üniversitesi'nde.
Evet.
Daha sonra burada hazırlık eğitimi gördükten sonra bilgisayar mühendisliğinin ilk senesinde kesinlikle aslında bana uygun olmayan bir bölüm olduğunu fark ettim.
O. Evet.
Evet, iş olanakları gayet açık. Evet, benim hayallerime belki ulaşmamda daha kısa bir yol belki.
Hı.
Bunları düşünmüştüm ama daha sonra eğitim hayatım başladığında bu bölümle ilgili bana uygun olmadığını düşündüm. Bir yazılım yazmanın beni heyecanlandırmadığını, aslında benim başka kabiliyetlerim olduğu ve bunları ortaya çıkarabileceğim başka şeyler olabileceğini düşündüm. Ve daha yolun başındayken açıkçası benim okuduğum zaman sadece Yeditepe'de olan bir bölümde Endüstri ve Sistem Mühendisliği.
Hala öyle. Yani endüstri mühendisliği var ama endüstri sistem sadece orada.
Öyle mi? Evet.
Bu da ilgimi çeken bir bölüm. Yani onun için bu bilgiler bizim için çok kıymetli.
Hı hı. Tabii. Yani direkt hani odaklandığım bölüm bu oldu. Buradaki bu bölümü tercih etmemdeki sebep Şuydu aslında, benim olasılık ve istatistik aslında hevesim ve yani seviyordum yani gerçekten hayatta da böyle bir olasılık hesaplamayı, bir istatistik hesaplamayı hep böyle severim.
Hı
Yani birinci düşüncem o oldu. İkincisi sistem mühendisliğinin olması MIS gibi derslerde. MIS'te belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Bilgisayar mühendisliğinde daha çok işte C#, Java gibi dersler görürsünüz. MIS aslında yazılımla endüstrinin birleştiği bir nasıl söyleyeyim yazılım mantalitesi diyebileceğim bir ders. Üniversite hayatında daha net anlayacaklar aslında. İşletmeyle de aslında mühendisliğin biraz daha karıştığı ama yazılımın da olduğu bir anlayış olarak düşünebilir arkadaşlar. Ama tedarik zinciri eğitimi de görüyorum. Çünkü endüstri mühendisliği de aynı zamanda okuyorum.
hı. Hı hı.
Ve benim aslında üniversitenin sonlarında iş hayatına başlamadan hayalini kurduğum birkaç şirket vardı çalışmak istediğim.
Hı hı.
Bunlar için de bu hem IT bakış açısını edinmek hem de aslında IT'nin yönetim bakış açısını da edinebileceğim, süreçlerini de anlayabileceğim, o bilgileri de kullanabileceğim endüstri mühendisliği tarafıydı. Kariyerime de yani biraz orada yön vermeye başladım aslında.
Hı.
Daha sonra Yeditepe buyurun.
Aslında pardon, yani şu anda o kadar doğru bir tercih yapmış olduğunu düşünüyorum ki, çünkü yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum tabii, siz profesyonel hayatı daha iyi biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama multidisiplinler bundan sonra çok daha geçerli olacak.
Hı hı. Evet.
Yani tek bir alan, işte kimya mühendisi diyelim, sadece tek ya da bilgisayar mühendisi değil de bunun üzerine farklı alanların da giydirilmiş olduğu işte multidisipliner yapıdaki tercihler daha çok sanki öne çıkıyor değil mi piyasalarda?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Kesinlikle ve tercih edilen oluyorsunuz aslında.
Evet.
Çünkü olmayan bir şey oluyorsunuz aslında. Çok böyle rastlanan bir şey olmuyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunun ya gerçekten artısını gördüm. Ben daha mezun olmadan teklifler gelmeye başlamıştı açıkçası.
Hı hı.
Mezun zaten hani ondan da kariyer hayatımdan da biraz bahsederim. O açıdan kesinlikle Emine abla artısını gördüm. Doğru bir tercih yaptığımı %100 yani şu anda da düşünüyorum. Tabii ki bu benim tercihimdi.
Hı hı.
Kesinlikle yani arkadaşlara hani şunu söyleyebilirim. Ya sonuçta hepimiz bu hayata bir kere geliyoruz ve hepimizin amacı var. Ben bu amaç uğruna bir değişiklik yaptım. Yaptığım bir kendim için yanlış bir tercih yaptığımı düşünerek yolun başındayken bu tercihimi değiştirdim.
Burada okulda sorun yaşanmadı değil mi? Yani o geçiş kolaylıkla oldu.
Yok, belli bir ortalamayı belli bir ortalama istiyorlar. O ortalamayı tutturduğunuz zaman da bilgisayar mühendisliğinde bazı gördüğüm dersleri de saydırabildim zaten.
O çok güzel.
Evet, o bir sene bir kaybım da olmadı yani açıkçası. O dersleri saydırdıktan sonra, ortalamayı da tutturduktan sonra bu hakkı tanıyor açıkçası okul.
Harika. Hı hı.
Ben de bundan faydalandım diyebilirim.
Hı hı.
Okul olarak biraz ondan bahsetmem gerekirse,
Hı hı. Evet tabii yani sadece orada olduğu için bu bölüm okuldan o şeyi alabildin mi, verimi alabildin mi çok önemli tabii.
evet. Hı hı. Evet. Okul olarak hiçbir pişmanlığım olmadı açıkçası.
Hı hı.
Tercih sebeplerinden biri dediğim gibi zaten tek burada olması ama hiçbir pişmanlığım olmadı. Çünkü mühendislik, belki tercih edecek başka arkadaşlar vardır, hukuk, eczacılık ve tıp alanında kesinlikle tavsiye edebileceğim, hazırlık yılında eğer İngilizce seviyeleriyle ilgili problemler yaşayanlar varsa mutlaka vardır.
Tabii. Hı
Çok çok üstüne koyabilecekleri, sosyal faaliyetlerinin olduğu, bu bölümler özelinde de açıkçası kesinlikle tercih edebileceklerini düşünüyorum.
hı. Hı hı.
Endüstri ve sistem mühendisliği düşünen arkadaşlar da varsa,
Tabii.
dediğim gibi ben kendim için tarttığımda bu kararı verdim. Onlar da eğer böyle bir düşünce varsa istatistik, olasılık, tedarik zinciri ama bir IT altyapısının da yavaş yavaş oluşması, kariyer path'lerinde öyle bir yol çizmeyi düşünüyorlarsa kesinlikle önerebileceğim ve bu bölüm özelinde de öğretim üyelerinden de çok faydalanabilecekleri bir okul.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Erasmus yapmak isteyen varsa bu kapıların da açık olduğu bir okul.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde aslında.
Ve sektörün de tercih ettiği bir okul. Hani sen hemen mezun olmadan teklifler aldım diyorsun.
Hı hı. Evet,
Sektörler de bunun farkında.
yani çok iyi hatırlıyorum. Mezuniyetim olmadan gelmişti teklif ve bir Alman şirketiydi.
Hı hı.
EWE Holding, EWE AG, doğalgaz, telekomünikasyon ve enerji şirketleri bünyesinde bulunduran bir Alman şirketiydi.
Hı hı. Hı hı.
Burada başladım ben. Burada da tam da istediğim, yani tam da gerçekten bu tercihleri yapmamdaki sebep olan IT bacağının governance tarafı.
Evet.
Yani core IT, daha çok bilgisayar mühendisliği tarafı olan o yazılım tarafı değil, governance dediğimiz yönetişim
Hı. Tamam. Hı.
tarafında yer aldım.
Burada yaklaşık 2 sene çalıştım. Daha sonra da biraz önce aslında ondan bahsettim.
Hı hı. Ha, pardon. Evet.
Aslında benim yani hayalim olan bir şirketten yine bana bir teklif geldi.
Hı hı.
Ben mezun olduğumda gelmeyen teklif aslında beni buldu yani, öyle söyleyebilirim. Big Four denen dünyada 4 büyük denetim şirketi vardır.
Hı hı.
Bunlardan PwC'de çalışıyorum şu anda, PricewaterhouseCoopers'ta.
Hı hı.
Bir İngiliz şirketi. Burada da yani gerçekten şunu söyleyebilirim. Mutlaka duyan veya hayatında bu şirketleri duyacak olanlar vardır, Big Four. Çünkü Netflix'te izlediğiniz dizilerde bile karşınıza çıkıyor. Çok yani mutlaka görmüşsünüzdür.
Evet.
KPMG, EY, Deloitte ve PwC'dir bu dört şirket. Bunlardan PwC'deki kariyerimde şöyle aslında burada devam etmekte.
Hı hı.
Governance, yani holding bünyesinde o governance altyapısını da oluşturduktan sonra, süreç bilgisini de oluşturduktan sonra şu an aslında denetim tarafındayım. IT denetimi yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama IT denetiminde şöyle yapıyorum. Finansal denetimle biz IT'yi denetledikten sonra finansal denetim ekibimize bir güvence veriyoruz veya vermiyoruz. Yani finans bacağı da var endüstri <laughs> mühendisliğinde olan. Sistem mühendisliğinde olan zaten IT bacağı var.
Hı hı.
RAS'tır bunun da araştırmak isteyen arkadaşlar vardır belki.
Hı hı.
Big Four'un hepsinde olan bir departman.
Tabii.
Risk Assurance Service diye geçer. Araştırmak isteyen arkadaşlar, bu tarz bir kariyer çizmek isteyen arkadaşlar kesinlikle bu şekilde değerlendirebilir. Ama ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlara.
Hı.
Ya benim bir amacım vardı ve her insan amacı olduğu zaman mutlu oluyor. Sizlerin de şu an farklı amaçlarınız var. Çok çalıştınız, çalışıyorsunuz son birkaç gün. Emekleriniz çok.
Evet.
Çok iyi anlıyorum o arkadaşları. Çünkü hepimiz bu yollardan geçtik. Ama ben o zaman sabahlıyordum, yine sabahlıyorum.
Evet.
Yani çalışmanın sonu yok. İş hayatında da sabahlıyorsunuz.
<laughs> Bitmiyor.
65 yaşında emekli olacağımızı düşünürsek belki 35 sene daha çalışacağız. Ama o amacı elde ettiğinizdeki mutluluk, yani ben diyorum ya, hayalim olan o şirketten bana teklif geldiğindeki mutluluğum veya siz o okulu kazandığınızdaki mutluluğunuz paha biçilemez oluyor açıkçası.
Evet.
O yüzden
Vallahi Şu anda çok sevindim çünkü çalıştığı işten ya da mesleğinden bahsederken gözü parlayanlar grubunda böyle genelde insana daha yakın dokunan mesleklerden olanlar böyledir.
Hı hı. <chuckles> Hı hı. Evet.
Öğretmenler gibi veya işte psikologlar gibi falan, yani onlar da çok anlam yüklü meslekler yaptıklarını hissederler.
Evet. Evet.
Ama şu anda sende aynı pırıltıları görüyorum. O tabii büyük bir şans yani.
Yok yani <chuckles> evet.
<laughs>
Ya kesinlikle Emine abla, sen de çok iyi biliyorsun. Mutlaka her işimizin zorluğu oluyor.
Evet.
Benim işimin de çok zorlukları oluyor. Ama yani bir şekilde bir takdir görüyorsunuz, bir terfi haberi. Yani o sizi zaten motive ediyor. Tabii ki her işin zorluğu var.
Evet.
Ben şimdi size burada hani zorluklarından da tabii ki ileride göreceksiniz. Çok değinmiyorum ama hani burada benim asıl vermek istediğim mesaj, yani amacınıza ulaştığınızda yaşadığınız mutluluk gerçekten şu an yaşadığınız zorluklara değecek.
Geliyor.
Kesinlikle değiyor ve gerçekten kariyerinizde yani net olduktan sonra kariyerinizi bir şekilde önünüze bir fırsatla yönlendirebiliyorsunuz. Yani o suyun akacağı yolu değiştirebiliyorsunuz. Kariyerinizde ama netseniz, yani ben nettim ve bu adımları attım.
Evet. Evet.
Bunu yapabilirsiniz yani.
Ama
Hı.
şöyle, yani ne istediğini bilmek tabii bu senin hikayenin ana teması.
Kesinlikle.
Ama bunun üstüne de demek ki nasıl bir donanım oluşturdun ki tercih edildin hep. Yani sana teklif edildi, iş aramadın, yıpranmadın o süreçte.
Hı hı. Hı hı.
Hani hep bahsedilen bir %20'lerde işsizlik var hemen hemen her alanda.
Hı hı. Evet.
Bu donanımı nasıl sağladın? Yani neydi seni orada ayrıştıran?
Hı hı. Şöyle açık konuşayım. Yani tabii ki çok daha iyi okullar var. Özel okul olarak da var, devlet okulu olarak da var. Ama dediğin gibi yani tercih edilme sebebini sizin üzerinize koyduklarınız da oluyor aslında.
Evet, evet.
Okulun inanılmaz önemi var. Buna kesinlikle. Çünkü okulda ben mühendislik okudum. Mühendislik, o algoritma yapısı kafanızdaki analitik düşünme yapısı, okul zaten bunları veriyor size.
Evet,
Ama onun üstüne koymanız gereken tabii ki en öncelikli dil. Yani benim dil...
evet. Sende iki tane olması, yani hem Almanca hem İngilizce olması iyi miydi?
Evet. Hı hı. Tabii ki kesinlikle.
Yani denk geldi.
Yani İngiltere zaten hani benim böyle İngilizce hep zaten artık must olarak gözüken, herkesin bilmesi zorunlu olarak artık ki dediğin gibi bu tarz bir işsizlik oranında olması gereken.
Evet, evet,
Almanca tabii ki benim onun yanına eklemem. Zaten Alman şirketinde başladığım için orada da Almanya'ya gidip geliyorduk.
evet.
Oradaki benchmarklar, Yani onların da tabii ki çok etkisi oldu.
Hı.
Ben dil kesinlikle, hani belki arkadaşlar çok duyuyordur bunu ama gerçekten çok artısı var.
Tabii tabii. Tabii.
Ve şunu söyleyebilirim, yani kendinizi farklı kılacak şeyler yaratmanız lazım. Yani çünkü gerçekten genç nüfusu çok olan bir ülkede yaşıyoruz.
Hı hı.
İşsizlik oranı da çok olan bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Bu yüzden bu farklılıkları yaratmak lazım. Benim şu an çalıştığım ekipte Türkiye 300.'sü de var.
Hı hı.
Türkiye 70 binincisi de var. Ama yani bunu belki anlatabilmişimdir.
Tabii tabii. Tabii.
O arkadaş da Big Four'da, o arkadaş da Big Four'da aynı ekipte. O arkadaş da demek ki bir şeyler koyabilmiş üstüne.
Hı hı. Hı hı.
Bunu anlatmak istedim ve
O şeylerden öne çıkan nedir? Yani işte kimileri dedi ki mesela kulüplerde çalışmak çok etkili oluyor. Ben dil dışında kendini kişisel olarak geliştirmiş olmak çok önemli oluyor. Sen ne görüyorsun? Yani ne öne atıyor insanları?
Şöyle, ben sadece yaptığım işi yapmıyorum aslında. Evet, yani şöyle söyleyeyim, size verilen işi çok kişi yapar.
Hı hı.
Bu zaten yani herkes yapabilir yani bu işi. Çalıştıktan sonra size verilen işi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ama sizin burada farklı kılan şey yer aldığınız projeler, şirkette süreçlerde yer aldığınız ekstra projeler.
Hı hı.
Şu an örnek vermem gerekirse ben denetim yapıyorum, IT denetimi, ama robot projesinde de çalışıyorum. Robot projesinde proje yöneticiliği yapıyorum.
Hı.
Şimdi robot dediğiniz şey şu an zaten global anlamda oraya bir gidiş var.
Evet. Hı
Yani böyle trendi takip edip iş hayatında da biraz onları kovalamak gerekiyor. O karşınıza çıktığında biz 27 kişilik bir ekibiz RAS olarak sadece, yoksa PwC 2000 kişilik bir ekip.
hı.
Ama o fırsatı ben gördüğümde aslında istekli olduğumu belirttim ve o projede yer aldım. Şimdi bana yurt dışından robotik projesi yöneticiliği teklifi geliyor gibi.
Hı hı.
Yani dediğim gibi denetim evet yapıyorum ama bunu X kişisi de yapabilir, Y kişisi de yapabilir.
Evet, evet.
O yüzden bu tarz şeyler eklemek lazım yanına. Böyle artılar eklemek lazım ki kendimizi farklı kılalım.
Hı hı. Bir de belki orada senin gösterdiğin motivasyonu da hissediyorlar, performansına bakıyorlar. Yani o basamaklar öyle çıkılıyor.
Kesinlikle aynen öyle Emine abla. Yani arkadaşlar bence Biraz daha sıksınlar dişlerini, amaçlarına ulaşınca gerek kariyerlerinde gerek öğrenim hayatlarında eminim çok mutlu olacaklar.
Evet. Tabii yani bir de Mert şimdi söylemeden edemeyeceğim ama iyi karakter de çok önemli bir şey.
Teşekkür ederim.
Gerçekten şimdi artık İK'nın sürekli hani değerler çizelgesini ben de takip ediyorum.
Hı hı.
İşte kuruma bağlılık, dürüstlük, kendini doğru ifade edebilme, yani kişilik özellikleri gerçekten kendine kattığın, karakterini geliştirdiğin özellikler giderek daha çok öne çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Siz de çok değerli gençlersiniz. Yani çok iyi yetiştirilmiş olduğunu ben yakinen biliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok değerli bir annen var.
<laughs> Çok teşekkürler.
Onun için tabii onu da şimdi burada anmadan edemeyeceğim.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Şimdi de çok güzel bir eşin var bir de.
Evet, o da evet, o da on hayat kimyada, o da bir yine böyle tedarik tarafıyla ilgili çalışıyor.
Değil mi? Güzel. Evet. Evet. Hı hı.
Yani dediğim gibi kariyerlerine
Eşini tanımana vesile oldu mu iş hayatı?
öğrenim hayatım oldu. Okuldaki çok yakın arkadaşımın çocukluk arkadaşıydı.
Ha, tamam. Evet.
<laughs> Yeditepe'nin öyle bir artısı da oldu, evet.
Artısı oldu. Evet, ne güzel.
Evet.
Çok teşekkür ederim Mert.
Ben teşekkür ederim Emine abla.
Eklemek istediğin bir şey varsa.
Yok, gerçekten hani doğru mesajları verdiğimizi düşünüyorum.
Evet.
Umarım herkesin gönlüne göre olur diyelim.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim Emine abla.
Eşine de çok sevgiler.
Baş üstüne, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.